Değerli arkadaşlar, tabii ki Afrika politikalarını yakından izlemek durumundayız. Çünkü yirmi birinci yüzyılın kıtası Afrika'dır. Hiç parmak arkasına saklanmaya gerek yok. Gerek kalabalıklaşan nüfusu, gerek giderek artan gelirleri ve yeni yeni yeniden oluşan pazarlarıyla Afrika bir çekim alanıdır. Türkiye'nin bütün yatırımcılarının, şunlarının, bunlarının iyi hesap etmesi gereken bir yapıdır. Ama biz yaklaşık dört yıldır kaderine ortak olduğumuz Libya'da daha doğru düzgün bir yatırım planlaması yapmamış bir millet olduğumuz için işlerimiz zor gidiyor. Bakın ben size yol yeri gelmişken söyleyeceğim, o yüzden içimde kalmasın, yani çok net konuşacağım. Libya'yı biliyorsunuz iki bin on dokuz yılından beri düzenli olarak takip ediyorum. Arkadaş, gitmeyen kalmıyor oraya. Atina Ticaret Odası orada, onlar gidiyor. Roma Ticaret, Malta Başkanı geliyor Malta'dan, İspanya Madrid Ticaret Odası. Libya'ya gitmeyen yok. Bir tek İstanbul Ticaret Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği hariç. Ya yapmayın. Orası bizim Afrika'ya açılan kapımız. Oraya depolar kuracağız. Limanları geliştireceğiz. Türk ihraç mallarının demir yolları ve karayolları üzerinden uzun deniz yollarını kat etmeden, kestirmeden Afrika pazarlarına girmesini sağlayacağımız alan Libya. Ordumuz orada, bizim iş adamımız yok ortalıkta. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Somali'yi iki bin on bir yılından bu yana kurtardık. Şimdi devlet nedense e, iki fırkateyn liderliğinde e, doğalgaz ve şey arama sistemleri gönderdi, gemileri. Ben anlıyorum Ankara'nın sıkıntısını. Doğu Akdeniz'de çalışma yapamadığı için bari bunları Kızıldeniz'de faydalanayım diyor. Tamam, tamam ama Somali ve bağlantısındaki bütün o Doğu Afrika Türkiye'de üretilen mallar için böyle bakıyorlar. Böyle bir durumumuz var. Şimdi Sudan. Sudan gerçekten Afrika boynuzunda Türkiye'nin önünün kesilmeye çalışıldığı çok özel bir coğrafyadır arkadaşlar. Niye ben habire Sudan'a bakıyorum? Oradaki bir milis örgüt lideri olan Muhammed Hamdan Dagalo'yla darbeci bir general olan Abdülfettah El-Burhan arasındaki iç çatışma beni niye bu kadar ilgilendiriyor? Veya bizleri niye bu kadar ilgilendiriyor? Şimdi bakın, Türkiye'nin Afrika boynuzundaki politikasının önemli ayaklarından biri, bir numarası Somali ise iki numarası Sudan'da.
Efendim çok eleştirildi. Reel politik açısından bakacak olursanız çok fazla eleştirmenin de bir alemi yok. O sırada Ömer el-Beşir denilen bir diktatör vardı orada muhatap olarak. Yapacak bir şey yok. Hani sonrasında da Abdülfettah el-Burhan çıktı zaten. E, Türkiye Afrika boynuzu politikası çerçevesinde e, Ömer el-Beşir ve yönetimiyle Sarakin Adası dahil olmak üzere Kızıldeniz'de hem askeri üsler hem de ekonomik yatırımlar açısından çok önemli ilerlemeler kaydetti. Türkiye, Sudan topraklarında toprak kiralayarak orada ekstensif tarım üzerinden buralara dönük değil, Afrika ve bağlantısında Asya Pasifik'e bağlı olarak çok önemli tarım yatırımları planladı. Bunların bir kısmını da uygulamaya soktu. Bakın, bakın iki bin yirmi iki yılında başlayan Ukrayna Savaşı'ndan sonra Afrika açlıkla karşı karşıya kaldı. Demek ki o Afrika'nın geniş alanlarında Türkiye'nin, Türkiye'nin Sudan'da mesela, Türkiye'nin bu tür bir yatırım yapması ve bu tür bir çabayı göstermesi doğru bir kararmış. Oradaki üretimleri keşke savaş olmasaydı da patlatsaydık, insanların hem doymasına neden olurduk hem de üç kuruş para kazanırdık. Bütün mesele, Afrika boynuzunda bütün mesele Sayın Cumhurbaşkanı'nın birden kardeşi dediği Muhammed Bin Zayed'den kaynaklanıyor. Muhammed Bin Zayed, İsrail ile kurmuş olduğu ittifak çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'ni Doğu Afrika'da, özellikle Afrika boynuzunda aktif bir kimlik taşımasını engellemek için bin türlü manevrayı aynı anda yapan bir karakter. Ben o yüzden bu adamlarla dalaşıyorum. Ben ne tanırım Muhammed Bin Zayed'i, Muhammed Bin Selman'ı, şunu bunu. Bizimle uğraşanlar cemiyeti bunlar. Eğer Sudan'da bunların karışması olmasaydı, silah, para, altın madenlerine el koyma, yasa dışı bütün ticaret, şu bu, hepsi olmasaydı, Türkiye gibi bir devletle beraber bu işler Somali'de olduğu gibi düzenlenseydi, şu anda Sudan istikrarlı, büyük ve zengin bir devletti ve biz de oradaki hem tarım alanları, hem madencilik, hem doğal gaz ve petrol kaynakları konusunda belirli imtiyazlara sahip bir devlet idik. Bu imtiyazlar varlığını koruyor. Niye koruyor? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti haklı bir gerekçeyle milislere değil, meşru hükümete destek verdi. Nedir haklı gerekçe? Türkiye, hep söylüyorlar ama yanlış İsrailliler. Türkiye Bütün bulunduğu bölgelerde meşru muhalefet unsurlarına destek olur. Nedir o? Suriye'deki Suriye Milli Ordusu. Birleşmiş Milletler'le pazarlığa oturmuş olan Suriye muhalefetinin askeri gücüdür. Türkiye'nin herhangi bir coğrafyada yasa dışı milis güçlerine destek olması kendi varlığı açısından ölümcül bir hatadır. Niye? O zaman hiç kimseye niye P K K'ya destek oluyorsun diyemez. Hikaye bu. Bu kadar bir real politiğin içindeyiz. Şimdi Abdülfettah El-Burhan ikide bir geliyor gidiyor Ankara'ya. Ee, savunma sanayi e, şeylerimizde de katılıyor falan. Anladığım kadarıyla yavaş yavaş kazanıyor. Bu yüzde yüz bir zafer getirecek mi getirmeyecek mi bilemem. Ama Sudan'ın geleceğinde Muhammed Hamdan Dagalo'dan çok Abdülfettah El-Burhan'ın olduğunu artık anlıyoruz. Bu da Türkiye açısından, içiniz rahat etsin diye söylüyorum, Afrika boynuzunda çok özel yeni bir konumu beraberinde getirecek. O yüzden o milislerin Birleşik Arap Emirlikleri tarafından desteklenen o intikamcı alçakların bir an önce o coğrafyadan yok edilmesi gerekiyor. Ne için? Hem Sudanlılar için hem de bizim için. Hoşça kalın.